Maç başladı, şimdi gol geliyor. Gol ve gol! Mükemmel bir gol. Evet. Şimdi sıra kırmızılar çarptı. Buradan gol şansını deniyor ve olmadı. Kurtarış oldu. Gene tekrar kurtarış oldu. Ve oyuncu düştü. Şimdi atıyor. Diğer çizgiye gitti. Şu an mavi oyuncu aldı rakip. Ve oraya attı. Bilerek oraya attı. <laughs> Ve oyuncu düştü. Şimdi
Her geçen gün büyüyen soruna karşı yeni çözüm önerileri kapıda.
çizgiye geçecek. Çizgiye bile geçti.
Vatandaş sokak hayvanlarıyla ilgili artan şikayetlerin farkındayız.
Rakip çizgiden geçirdi.
Başı başta sokak köpeklerinin zarar verdiği insanların haklarını korumanın da görevimiz olduğu bilinciyle hareket ediyoruz.
Ve kırmızıya çarptı. Ve direkt olarak çıktı. Ve patladı. Top patlamadı da ne diyor?
Hayvan barınakları ilgili görev almakta.
Şimdi buradan gol atacak adam atamadı.
Ancak ülke önleyici
Ve çizgiyi geçti. Kırmızılar yüzünden atamadı golü.
oluyor.
Ve tekrar yakaladı.
Belediyelerin sahipsiz hayvanlara sahiplerine sağlık ve barınma sağlayacaklarına yönelik projeleri destekliyor.
Oğlum ya atamadı. Şimdi geliyor geliyor geliyor. Oluyor ya.
Böylelikle sahipsiz hayvanların şehir içinde hayatı olumsuz etkilemesinin önüne geçiliyor.
Hadi oğlum kırmızı olmasın. He, aldı topu karıştı.
Hükümet halihazırda bu sorunun çözümü için çalışmaları yürütüyor.
Ve topu yakaladı. Tuş olsun.
Önümüzdeki Kalkınma Planı çerçevesinde kapsamlı temizlik kapsamında 9 yerinde çalışıyor.
Alıyor. Ve gol. Kendi kalesine kaleci sanki gol attı gibi.
Bu kapsamda barınma çevre şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile yerel yönetimler ortak çalışma Hükümet, belediyelerin sokak hayvanları meydana yükseltilmesi
Gol oldu. Diğer bölüme geçtik. Ve gol. Gene gol oldu. Gene gol. Gene gol gol.
barınak projesi gerçekleştirdi.
Tekrar öbür maça geçirecek.
Barınakların iyileştirilmesi ve hayvan yerine kullanılması adımlarla çünkü insanların alışveriş
Gol. Gol oldu gol. Gol arkadaşlar. Gol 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 gol.
Hükümetin bir an önce başlaması
Gene gol oldu. Gol.
Köpekler şu an itibariyle de sokağa başlayabiliyor.
Evet.
Cadde ve sokaklardaki barınaklar hayvanların barındırılıyor.
Gol. Gene bir gol oldu. Çok muhteşem bir gol.
Mesaj devam ediyor.
Evet arkadaşlar, çok muhteşem bir gol oldu.
Zaman aynı zamanda bunun kamu
Geliyor, geliyor ve ha, oldu tabii oldu. Güçlü bir gol.
insanların da yardımcı olmasını
Ve gol. Sağda koyasın.
Birlikte sokak hale gelmesini istiyoruz.
Hemen şunları alalım. Hemen maça geçelim. Hemen hemen hemen. Oyna.
Ne olur? Makinenin
Öbür yere geçiyoruz. Hemen golü açalım ve gol. Bu golü de bitirdik. Pek müthiş bir gol attık. Öbür maça geçiyoruz. Öbür maçta görüşürüz. Barış. Evet. Bu sefer bu maça geldik ve kaleciyi yakaladı maalesef. Yanlış yere attılar. Evet. Tuş tosun atıyor ve şansı dedi olmadı ama bir şey ve kırmızı topu yakaladı. Maalesef başarısız oldu. Geliyor, alıyor. Hayır, hayır, kaleci olmasın. Hayır. Ve sürekli muhteşem bir maç oluyor.
İmza içeriği açıklamalar geldi.
Gol geliyor. Gol geliyor ve gol.
Muhteşem bir gol.
Teşekkürler Aslı.
Evet, tekrar maç başladı.
Günaydın. Gazze şeridiyle karşınızdayız.
Bu sefer kırmızı aldı.
Her akşam olduğu gibi başlıkları sizlerle paylaşmak istiyorum.
Şu an mavi atıyor ha. Evet, top yakalıyor.
İsrail
Geliyor top. Geliyor. Kaleci yakalamadan.
o katliamı ortaya çıktı.
Evet, gol.
Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e duyuruyor.
Muhteşem bir golle başarıyoruz.
Sesler önemli ama aynı zamanda Amerikan Başkanı Joe Biden'ın Siyonizmle ilgili, İsrail'le ilgili bir takım açıklamaları oldu.
Evet. Şimdi bu maviye tekrar attı ve parayı aldı üstündeki. Evet, tekrar gol. Muhteşem bir, süper bir gol oldu.
Bakalım onlara bakacağız. İsrail Birleşmiş Milletler yaptı değerli izleyiciler.
Evet, öbür maça geçelim. Hemen geçtik. Bu maçta ve
Üçüncü başlığımız bu ve son başlığımız Filistinli sivillere insanlık muamele.
maalesef olmadı. Şöyle atacaklar.
Var. İsrail'den bize öncelikle
Evet, gol! Başlık golü oldu. Başlık golü, başlık golü.
İnşallah birlikte Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi öğretim üyesi Profesör
Başlık bir gol oldu. Şimdi bunu atıyoruz. Ve attı.
Teşekkürler efendim.
Şimdi kendisine atıyor ve gol.
Tuğgeneral
Güçlü bir gol. Muhteşem bir gol attı.
Ankara Bayram Veli Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Profesör Doktor Cumhurbaşkanı fotoğrafı gösterdi.
Çok güzel bir gol oluyor. Lütfen videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açın. Hedefimiz 30.000 like. Hadi o zaman videoya like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açın. O zaman başımıza devam edelim. Muhteşem bir gol oldu. Gol gol. Evet. Bunun altına geçmeyi ama çarptı ve defans oldu. Evet. Şimdi bunun altından geçiremedik. Ama mavi aldık mavi. Ve golü de atıyor. Gol. Muhteşem bir gol oluyor.
Dürüstü paylaşmıştım.
Evet.
Şimdi detaylarına bakacağız.
Şimdi gol olmadı.
Amerikan Başkanı Biden, İsrail'e askeri desteğin süreceğini duyurdu.
Şuraya atıyorum.
Yahudi
Ya gol. Gol. Evet. Evet. Şimdi tekrar gol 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 gol.
paylaştı.
Paraları alırım.
Her şeyin söylüyor.
Lazım olacak. Şuradan atalım.
Yahudi
Bu olmadı. Kaçırdık topu.
sıcaklık ve diye de
Neyse tekrar dönelim. Bu gene olmadı. Tamam.
savaş
Şurada geçelim.
ilk dinleyelim.
Abi şimdi şurada da gol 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 gol. Gol oldu. Muhteşem bir gol.
As a compromise,
Evet. Şuradan geçelim. He, tamam.
I if I feel Jewish
Geliyor. Geliyor ama. Evet.
I criticized Joe Biden state
Arkadaşlar maçımızın sona gelelim.
when 35 years ago I said, I don't like too many Jews being Zionists.
Lütfen video like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Diğer maçın devamı gelmesi için lütfen like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açın.
I've been 51 years.
Bay bay ve hoşça kalın.
Israeli